Günaydın herkese. Mutfaktan kokular geliyor. Bakalım kimler ne yapıyor. Günaydın hayatım.
Günaydın hayatım.
Ne yapıyorsun sabah sabah?
Et çıkarttım buzluktan da.
A- Annem nerede?
Dönmüş. Onu vereceğim diye bekliyorum.
Annem nerede?
Annem bahçeye gitti. Hı hı.
Bahçeye mi indi? Hmm, iyi hadi kolay gelsin sana. <laughs> Ben annem bir şeyler yapıyordur zannediyorum burada. Hmm. Aa, havanın güzelliği. Bugün aa, annem de orada işte bak. Ne yapıyor? Bir şey topluyor. Biber mi toplamış? Günaydın.
Günaydın.
<laughs> Ne yapıyorsun sabah sabah?
He, orada odun kestim de onları bilmiyorum yaptım.
İyi hadi bakalım. Benimki pek amarat bugün. Başka ne var hayatım menüde? Patates mi soydun? Bunlar taze patates mi?
Evet evet.
Bahçeden mi? Ay.
Kabak var yavrum. Kabak kızart.
Sen kızartmamışsındır tabii de. Kim kızarttı, annen mi? Sabah sabah kalkıp bunları ne ara yaptı? Oy bakar mısınız? Hmm. Ha.
Birer tane böyle birer tane dökmüş.
Ama çok güzeller. Baksana su gibi maşallah.
He.
İlk defa mı yiyeceksiniz?
He, ilk defa, ilk defa şimdi. Normal şöyle şey bir rahat oluyor sanki.
Çay demlenmiş burada ama. Ben bunu alayım, kahvaltı yapacağız çünkü. Kömeç mi bu şimdi?
He. Çok kalın olmaz. Cem tabii bu.
Bilmem ki ben. Ben hiç yapmadım. İnce mi olur?
Bir takım da şey yapacağım. He, mancar yaprağı koyacağım.
Şey mi, altına mı?
Hı.
Niye? O zaman ne oluyor?
O zaman çok fırına da koyuyorlar da mancar yaprağı mis gibi kokuyor da çok alıyorlar.
Ha, lezzetli mi oluyormuş yani?
Hmm, şey kokusu çıkıyor.
Hmm. Hiç görmedim ben öyle.
Hı hı.
Hı. Bak.
Hmm, hadi bakalım. Şimdi şeyde mi? Gözüne de mi pişecek?
Evet.
Getireyim mi?
Buraya. Başka hiçbir şey yok üstüne.
Ha, çörek otu.
Ha, şöyle. Ha, yeter, yeter, yeter.
Hep aynı yere mi denk geldi? Ha, şöyle mi?
Ha, yeter.
Ha, tamam.
Tamam.
Getireyim mi?
Hı hı.
Tamam. Açık mı onun kapağı? Şeyin? Öyle mi be? Şey mi? Nasıl koyacağız? Ha? <laughs> Sen de bilmiyorsun ki. Ama şey sığmıyor buraya bu. Şeye mi koyacağız? Buradaki rafların üzerine mi koyacağız yoksa?
Bura, bura, bura.
Nereye?
Buraya işte.
Sığdıramadım. Şey, değil mi böyle?
Hı. Buna bir şey mi yoksa?
Bence şunların üstüne mi koyacağız acaba? Şu raflar var ya.
Yok, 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 vermiyor.
Hmm.
Olmuş. Hı hı.
Hmm. Burada kömecimiz pişiyor. <laughs> Burada düğün konvoyu gidiyor.
Merhaba. Bursa geldi. Bursa Bursa geldi.
Sen niye ağlıyorsun? Ay. Ne güzel işte.
Bağırma.
Babası yok diye üzülüyorsun değil mi?
Biraz araba gitsin.
Oraya mı gidiyor şimdi acaba? Hmm.
Okula gidiyorlar.
Allah mesut etsin. Böyle birinci kömeç pişti. Şimdi ikinci kömeci mi koyuyor?
He. <laughs>
Şimdi bu çayla ne güzel gider değil mi?
Ay.
Aç değiliz ki. Acıkınca yeriz artık.
Ne doğru.
Selam arkadaşlar. Bugün köyde son günümüz. Son günümüzde de yine bir düğün var. Ee, yine bu eş dost akrabalardan bir tanesinin düğünü. Ee, babası olmayan bir yetim bir çocuğun düğünüymüş bugün. Hatta biraz önce kayınvalidem çok ağladı. Araba evin önünden geçerken davul zurna evin önünden geçiyordu.
Mezarın önünden geçiyor.
Okulun ha. Evet, bir de mezarlığın önünden geçtiği için çok duygulanıp ağladı. Annesi de öyleydi. O da ağlıyordu. Şimdi biz de gidelim, onun yemeğine gidelim dedik. Hani görevimizi yapalım. Ondan sonra artık döneceğiz bakalım inşallah. Hayırlısıyla köyde bugün son gün. Sizler neler yapıyorsunuz? Neler, ne var, ne yok?
Öyle. Ben de çok duygulandım açıkçası. Kendimi bir garip hissettim. Allah mutlu mesut, et, mutlu mesut etsin inşallah. Rabbim kurduğu yuvada huzur versin. Öyle diyelim. Hangisi? Ha, kayınvalide şuradakiymiş. Biz de bu köy düğününde geldik bakalım. Şurada yemek yiyorlar. Burada erkekler, şurada bayanlar. Ha? Biz şimdi burada yemek yedik. Burada da aşçılar var. <laughs> Ne diyordun kız sen? Bir daha söyle bakayım.
Bir şey değil, su içmeye.
He? Bir daha söyle bakayım. <laughs> Söyle bakayım, dinliyorum.
Zaten gibi asılacak.
Şöyle düğün yemeğinden döndük. Artık köydeki eve gidiyoruz bakalım. Görümcem geldi. Onunla bir kahve içeceğiz. Ondan sonra annemlere geçeceğim. Çok güzeller. Bu incirlerin e, olma zamanı kesin burada olmam lazım. İnşallah tabii. Şurası bizim köy evimiz işte. Benim kırmızı şimşeğim de şurada. Şöyle kahvemiz de pişsin. Fincanlarımız da hazır. Biz annemlere geldik. Canlarım beni balkonda bekliyorlar. <laughs> Canlarım benim. Bunlar, bunları hatırlıyorsunuzdur. Ee, ikisi gitti tabii bayramda. İkisi kalmış. Yazık vallahi, üzülmüştüm o zaman da çok.
<laughs> Ben geldim.
Hoş geldin. Sefa geldiniz.
<laughs> Hoş bulduk. Evet, şimdi şöyle kız kardeşim ne yemekler yapmış bakalım. Hmm, çok güzel görünüyor. Bu ne? Kemik suyu çorba mı? Evet. Evet, bugünlük menü böyle belli ki. Evet arkadaşlar, şunu da göstereyim size. Annemin bahçesinin güzelliklerinden bir tanesi. Diğerleri de buralardalar zaten. Ondan sonra biz gidiyoruz bakalım. Biz şimdi annemlerden tekrar köye geldik. Bugün köydeki son düğüne de katılıp artık buradan gidiyoruz bakalım. Selam, herkese merhabalar arkadaşlar. Ee, ben nerede miyim? Ee, şimdi köydeki düğünden sonra e, ani bir kararla Akçakoca'ya geldim. Akçakoca'da arkadaşım var. Ee, daha doğrusu Zonguldak'lı arkadaşım. Burada kayınvalidesi var. O birkaç günlüğüne bayramda buraya gelmişti. Biz de bayramda şöyle bir konuşmuştuk ama ben net karar vermemiştim. Hani gelebiliriz belki demiştim. Ee, şimdi düğünden çıktık, tam Zonguldak'taki evime giderken dedi ki gelmiyor musun? Ee, ben de karar veremediğimi söyledim. Dedi ki hadi gel, ben bir gün daha buradayım. Birlikte geçirelim son günde deyince e, çocuklar da e, arkadaş oğlum onun oğluyla. Onlar da birazcık böyle isteyince biz ani bir kararla ben direksiyonu hemen çevirdim Akçakoca'ya. <laughs> Eşim de sağ olsun hani e, gidebilirsin deyince çıktım geldim. Şimdi buradayız. E, kapanışı buradan yapmak için geldim. Biraz da buralarda gezeriz. Yarın da buradan size biraz video çekerim. E, o halde artık bugünkü videomu kapatayım. Yarın tekrar görüşmek üzere. Herkese iyi geceler diliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hepinizi öpüyorum. Hoşça kalın.